Ya ben burada karpuz kesmiyorum. Hisse bakıyorum. Hisse bakıyorum. Sizin hisselerinize bakıyorum. Yetiştirmeye çalışıyorum. Her gün 3 saat yayın yapıyorum. Olduğu kadar idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama Trabzonspor'a bakacaktık. Evet, bir bakalım ne zaman bakmışız. Uluğuna da bakacaktık yani. Hepsine bakacaktık yani. Ama yetişmiyor işte arkadaşlar. Trabzonspor'a 2 Ekim'de bakmışız. Özkan. 2 Ekim'de bakmışız. Çalışması da var onun. Çalışması da vardı. Ne demişiz ona? Yani yaklaşık bir hafta önce bakmışız ya. Artık 10 güne çıkartacağım. Yani 10 gün önce bakılan hisseye bakmayacağım yani. 7 gün oldu mu hemen <laughs> bakalım diyorsunuz. Yetişmiyor, yine yetişmiyor. Trabzonspor'a demişiz ki aşağıda 4.50 ve 3.65'lere kadar gelebileceği seviyesi var. İleride gitmek istediği seviyesi var. 5.25, 6.50, 7.20, 7.20. Tamam, bu kadar. Öyle demişiz o zaman. 2 Ekim'de bakmışız. Yani yaklaşık 8-10 gün önce bakmışız. Bakalım Trabzonspor dediğimiz gibi olmuş mu? Kaç gün önce bakmışız? 8-10 gün önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 desek. Ha, yani aşağının önlemini alıp yukarıda yükselmek istediği hedef rakamları var demişiz. Yükseliyor işte. Yani ne yapayım ben Özkan buna? Talimat verim hemen yükselsin mi? Onu mu istiyorsun? Yani bekleyeceksin burada. Yapacak bir şey yok. Yani beklentinizi bana baskı yaparak kullanıyorsunuz arkadaşlar. Sabretmeniz lazım. Yani burada aşağının önlemini alıp yukarıda çalışması olan bir hisse bu. Trendi bu zaten. Burada benim yapabileceğim bir şey yok. Burada sizin sabretmeniz gerekiyor. Ben size her şeyi veririm. Tecrübemi aktarırım ama sabrı da veremem. O size karakterinizde olan bir şey yani. Evet. Her şeyde acele ediyorsunuz. Şimdi Trabzonspor dediğim gibi yani bir değişiklik yok. Aynı. Aşağıda gelebileceği seviyelerin önlemini hala almak gerekiyor ve yukarıda hedefleri olan bir hisse. Yani tekrar ediyorum sadece. Başka bir şey yapmıyorum. Niye bakmadığımı anlıyor musun şu anda Özkan? Çünkü hiçbir hareket yok hissede ve aynı hisseye tekrar bakıyoruz. Aynı şeyleri tekrar yapıyoruz. Ve diğer gereksiz kayıp oluyor. Yani başka hisse bakabilirdik bunun yerine.
Hiçbir değişiklik yok. Yine aynı şekilde aşağının önlemini alıp yukarıda gidebileceği seviyeleri var. Ve şu anda da performansı yani biraz iyileşme var ama yani çok güvenilir değil. Evet, burada destek yapmış. Destek yapmış. 5 lirada destek yapmış. Zaten bunun 5 lirada desteği varmış. Bak ne demişiz biliyor musun biz buna? 4.50'de desteği varmış. Orayı kırmış, 5.25 demişiz. Bu direncinin altında demek. Ha, direncinin altında 4.50 ve 3.65. Hala aynı durum geçerli. Yani bu hissenin 7.20'ye kadar gidebileceği yeri var ama aşağıda 3.65 ve 4.50'lere kadar önlem almak gerekiyor. Performansı iyi. Tepki yükselişi yapabilir. Tepki yükselişi de 5.25'e kadarmış. Aynı yani, değişen bir şey yok ki Özkan. 5.25'i kırarsa o zaman yükselebilir. Ama her halükarda 4.50 ve 3.65 lira kadar gelebileceği seviyesi varmış bunun. Çünkü hala var burada bak. Trendi bu yani. Güçlü destek seviyeleri buralar bak. Kayabilir yani. Kaymaya da bilir. Önlem amaçlı zaten. %18 trendinin desteği var. Yani takdir ederseniz trendi bu şekildeyse burayı da önlem alınsa fena olmaz. Niye? Niye? Çünkü burada güçlü alıcı burada yani. Güçlü alıcı şurada. Güçlü alıcı burada. Burada gelecek. O yüzden kayabilir. Yani hala aynı durum geçerli. Hala yüzde kaç görünüyor? %17, 16. 15'i var en kötü. Spekülatif 20, 18'e kadar herhalde değil mi? Spekülatif 18'e kadar var. 19'a kadar var. Yani %18, 19'da nereye denk gelir? Spekülatif. İşte dediğim yerler 3, 3.90, 4 liralar. 4 liralar, 4 lira olmuş burası destek seviyesi. 4 lira mı? Bir bakacağız şimdi burada. Burada bir trendi daha var ya. Ya ben 3.60 demişim buna, hala aynı. 3.65 mi demişim? Hala aynı devam. Özkan, hiçbir değişiklik yok. 3.65'lere 4.50, 3.65'lere önlem alıp yukarıda yükselişi o şekilde beklenebilir demişim. Hala aynı Özkan. Boşu boşuna kafayı yoruyoruz yani. Ya bir değişiklik var mı diye uğraşıyorum. Şimdi bir şey var. Hani baktıma değsin diye uğraşıyorum. Kafayı yoruyorum da yok. Aynı. Buraların önlemi alınıp yukarıda yükselişi beklenebilir. Yani diyorsun ya Özkan, bir de şöyle bir ifade kullanıyorsun. Diyorsun hocam bakmıyorsun bakmıyorsun. Ya işte bakmadım hisse aynı çalışması olan hisse yani. İyi ki de bakmamışım yani. Evet. Çünkü sabretmek lazım. Biraz da sabır.
Evet. Peki Trabzonspor'u geçtik. Tamam mı Özkan? 10 gün geçmeden sormazsın artık. <laughs> 10 gün sonra Özkan. Sıradaki hisseden devam edelim.